Evet arkadaşlar, bir video daha çekiyorum sizler için. İlk günümde 5 video, çok güzel. Evet. Şimdi sizlerle kolanın zararlarına gireceğiz yani. Kola deneyleri diye. Deneyleri. Evet, kola deneylerine bastık. Ve burada göreceksiniz şimdi. Bakın burada bir video çekmişler. Bakın gösteriyorum. Evet. Bakıyorum. Kardeşim Berat geldi.
Evet arkadaşlar. Ben annemgille yürüyüşe çıktım. Özür dilerim.
Evet, gördüğünüz gibi şimdi kolanın zararlarını göreceğiz. Yani size kola tüketmeyin demiyoruz. Kola tüketin ama fazla tüketmeyin. Bu da nasıl söyleyeyim, ne tozuydu? Evet, buldum. Neydi onun ismi? Mentol, mentol. Mentol tozu.
Kola öldürmez geliyor. Bir de kalbe zararlı.
Yani ölüm riski ve kalbe zararlı, onu demek istiyor kardeşim.
Asitsiz şeyler üretin. Asitli şeylere çok şey koyuyorlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz uzun. Başka videolar da göstereceğim size. Şimdi evet, bakın ben bunu izlemiştim. Bu çok acayip bir video. Ben bunu görünce hemen bunu şey yapacaktım. Onu bulamadığım için. Evet bakın. <clears throat> Bunlar denediler ama siz sakın denemeyin. Bahçeniz varsa kirlenebilir. Çünkü bunlar yani başka böyle büyük alanlarda, boş alanlarda yapmışlar. Siz denemeyin. Belki bu asitler yani size zararlı da olabilir.
Bakın ya, şunun asitine bakın. Çok pis arkadaşlar.
Biraz ekranı büyüttüm.
Yani asitli şeyler içmeyin arkadaşlar.
İçinde fazla tüketmeyin. Kuzenim de burada. Utanma utanma, gel buraya.
Neyse gitsin o. Günah ya. Günah arkadaşlar. Günahı da bilmiyorlar.
Bir saniye durduracağım. Pardon arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Bakın kazıyorlar. Şu an boruları koyuyorlar.
İçme.
Evet. Ben videoyu açıp açmadığımdan emin olmak isterim de. Birazdan bu videoyu kapatıp Scary Teacher var. Onu izleyeceğiz beraber. Hep beraber. Veya oynayabiliriz. Bilemiyorum. Ama galiba izlesek daha iyi. Çünkü biraz uzun sürüyor yüklenmesi. Yüklenemiyor da. O da olabiliyor. O yüzden izlenmesi en iyisi. İzlemek istiyorsanız Dila Kent'te var. Dila Kent arkadaşıyla beraber oynuyor. Yani onu tavsiye edeyim. Biz zaten Scary Teacher'ı ben oradan görüp öğrendim. Çoğunu oradan öğrendim. Nasıl kazanacağım, nasıl kazanmayacağım. Denemek isterseniz siz de oradan bakabilirsiniz yani. Sizi zorlamıyorum. Bu niye görünüyor? Bakayım kaç saniye? 5 dakika 58 saniye, tamam.
Yorumlarda yazın hangilerini izleyelim.
Yorumlarda yazın. Videoyu beğenirseniz like atın.
Abone olmayı da unutmayın.
İnternet çekmiyor arkadaşlar. Onun için.
Şu an biz oturma odamızda değiliz de oturma odamızda modem var. O yüzden biraz zayıf gördüğünüz gibi. Zayıf değil de fazla zayıf gösteriyor.
Çok güzel arkadaşlar.
Görüntüsü güzel ama çok zararlı bu. Bakın öyle bir, yani nasıl söyleyeyim size, zararlı. Mentol koyduğunuzda bakın görüyorsunuz. Bakın bakın asitlere bakın. Ya size hiç tüketme demiyorum. Tüketebilirsiniz ama fazla tüketmeyin. Aşırıya kaçmayın. Ama böyle yapmak Berat kardeşimin dediği gibi günah. Nedenini söyleyeyim. Şimdi bakın ormandaylarmış. Ormanı zarar veriyorlar. Yani bu asitler ormana zarar veriyor.
Şimdi de dağıtıyorlar, günah.
Ha bir baktınız bir hayvan geldi bundan yedi. Ne olacak ondan sonra?
Arkadaşlar, Scary Teacher'ı izledikten sonra yorumlarda yazın ne izlediğimizi. Biz de açalım arkadaşlar.
Yani ne izlediğimizi derken yani ne istersiniz yorumlara yazın. Biz de onlara göre açalım. Evet. Gördüğünüz gibi şuna bakın hele. Neyse. Evet, videomuzun sonuna geliyoruz. 5 dakika 52 saniye. Birazdan bitti. Evet, bitti arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.